Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle küpe yapacağız. Bakın şöyle, önceki videolarımda da benzer küpeler var. Bakın şöyle güzel, minnacık böyle küpe aparatını şuraya takarsınız. Ve bu şekilde güzel bir küpeniz olmuş olur. Farklı renklerde tabii ki farklı duracaktır, farklı görünecektir. Şöyle güzel bir küpe yapacağız inşallah. Dilerseniz malzemelerimizi sayalım ve başlayalım. Evet, yine küpemiz için malzememiz yine bir ince iplik, dantel ipliği. Buna uygun olduğunu düşündüğüm 1.15 milimetre tığım var. Biraz daha kalın seçebilirsiniz. 1,5 gibi de olabilir. Ama bununla çok hoş olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi sihirli halka yaparak başlıyorum yine. Siz zincir çekerek de yapabilirsiniz tabii ki bu işlemleri. Sihirli halkayı şimdi trabzan yapıp aralarda 3 zincir çekeceğim ama ilk başta trabzan yapamayacağım için mecburen 6 zincir çekiyorum. 6 zincirin 3 tanesi trabzan, 3 tanesi de aradaki zincirler olacak. Şimdi sihirli halkanın içine bir trabzan yapıyorum. 3 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya bir trabzan. Bakın şöyle küçük yuvalarımız oluştu. 3 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya bir trabzan. Toplam 6 yuvamız olacak. Şu an 3 yuva, 4, 5. Şimdi 5 yuvamı yaptım. 6. yuvam zaten zincirle oluşturuyor için 3 zincir çektim. Ve şuradaki 3. zincirin tepesine hemen kaydırma yaptım. Şimdi şuradaki trabzan tepelerine 3 tane trabzan yapacağım. 3 zincir çektim. Bu benim birinci trabzanım. Aynı yuvaya 2 tane trabzan daha yapıyorum. Toplam 3 trabzan olmuş oldu. 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine yine 3 tane trabzan yapıyorum. 3 zincir çektim. Bir sonraki trabzanın tepesine de yine 3 tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan tabii ki bunlar. Bu şekilde sırayı tamamlayacağım. Her trabzanın tepesinde 3 tane trabzan olacak. Aradaki geçişlerde de 3 tane zincirimiz olacak. Bakın sırayı bitirmek üzereyim. 3 trabzan yaptım. Şimdi 3 zincirimi çekiyorum. Şuradaki 3 trabzan yapmıştım. Yani 3 zincir aslında çekmiştim. Onun tepesine kaydırma yaparak tutundum. Şimdi şurada trabzanlar tepesine işlemler yapıyorum.
Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Bir sık iğne yaptım. Sonraki yuvaya yarım trabzan yapıyorum. Başını doluyorum ve hepsini birden çekiyorum. Bir sonraki sıraya da aynı yuvanın içine, yani bir sonraki üçüncü trabzanıma diyelim. Şurayı bir sonrakine batmışım. Şimdi şuradaki üçüncü trabzanın tepesine de şunu yapacağım. Şurada yanlış yere batmışım, kusura bakmayın. Şimdi oldu. En sondaki yuvanın tepesinde, yani trabzanın tepesine de iki tane normal trabzan yapıyorum, ikili. Başına iki defa doluyorum. Bu sefer yine aynı yere bir tane üçlü trabzan. 3 kere de çıkıyorum. Sonra 1, 3, 3 tane zincir çektim. Aynı yere bir pıtırcık yapıyorum. 4 zincir çekiyorum. Şimdi bir sonrakine geleceğim. Ne yapıyordum burada? Sık iğne yapıyorum ilkine. Sonra bir sonrakine yarım trabzan. Bir sonraki yuvaya iki tane trabzan. İki defa doluyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Ve bir tane de 3 zincir çekip pıtırcık yapıyorum. Şuradakini beraber şöyle batıyorum ve kaydırıyorum. Bir kere daha görelim bu kısmı. 4 zincir çektim. İlk trabzanıma sık iğne yaptım. Başına doladım, bir sonrakine yarım trabzan, başına doladım. Son yuvama iki tane ikili trabzan, başına iki defa doluyorum. Bu sefer yine aynı yuvaya üçlü trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum ve şuradan ilmeğimi kaydırıyorum. Bakın bu şekilde olmuş oldu. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Bakın ben bitirdim küpemi şöyle. Yıldıza benzedi, yani altı köşeli yıldız varsayın ama biraz şöyle düz gelmiyor. Biraz yan geliyor, ona göre çünkü ayarladık. Bakın şöyle gayet hoş oldu. Şöyle küpe olarak gayet güzel kullanılabilir. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere.